Selamünaleyküm. otuz Aralık Pazartesi bugün. Şu an Unkapanı Köprüsü'nden Eminönü'ne doğru gidiyorum. Orada da videoları çekeceğim. Orada köprünün üstündeki gördüğüm bütün eşyalardan şu andan söylüyorum. Şikayetçiyim. Şikayeti ciddiye alan kişi bugün otuz Aralık Pazartesi günü gelip benim Unkapanı Köprüsü'nde çektiğim videoları yayınlıyorum. Bu tarihten sonra öncekilerden hepsinden şikayetçiyim. O köprüden de şikayetçiyim. Ve ülkenin herhangi bir yerindeki bütün hepsinden eşyası, özel eşyası olan kişilerden şikayetçiyim. Bu şikayetimi ciddiye almayan bu Türkiye Cumhuriyeti'ni kullanıp da devletini, milletin malını alıp maaşını alıp da memurum diye geçen, geçinen tüm vatandaşlara söylüyorum. Şikayetleri ciddiye alıyorsanız ben de şikayetçiyim. Şikayetimi ciddiye alın ve derhal onları hepsini temizleyin, götürün. Gereğini yapın. Mahkemelere çıkarın. Şikayetçiyi de çıkarın. Ben şikayetçiyim. Bu kişilerden şikayetçiyim. Eğer yasaksa, suçsa, değilse, değilse ki bu benim bu malı götüren o zaman çete, mafyaya giriyor. Şikayeti Çin görevini, yani şikayet var diyor, rahatsızlık veriyor, kötü görüntü veriyor. Ben de onun şikayeti ne şekilde etmişse aynı şekilde ediyorum. Onu ciddiye alanı ben de bir vatandaş olarak ciddiye almanızı istiyorum. Eğer almıyorsanız siz ayrımcılık yapıyorsunuz. Siz bir devlet adalet, hak, hukukla yönetmiyorsunuz. Siz ayrımcılık yapıyorsunuz. Çifte standartlık yapıyorsunuz. Ki onu da aşmış mafyacılık yapıyorsunuz. Hiçbir tutanak tutmadan, mahkemeye sevk etmeden kendinizce malı el koyup götürüyorsunuz. Öyle bir Düzen yok. Malı al götür. Hayırdır? Bunu hırsız yapar. Malı alır götürür. Kimseye hesap vermez. Gaspçı yapar. Zorla alır götürür. Zaten zorla alıp götürür. Gasp ediyor. Hepsi var. Telefonumu alıp elimdeki telefonu videoya çekiyorum. Kendi malımı, kendi özel eşyamı çekiyorum. Birileri götürüyor ve bunu götürenler <laughs> benden alıp siliyor. Ve hiçbir şey yok. Sen niye götürmüyorsun arkadaşım? Beni de götür yanına. Mahkemeye sevk et, savcıya çıkar. Yok. Götürmüyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir sistem görmedim ben. Artı eşyaları götürüyorsun. Ben bunların hepsinden şikayetçiyim. Hepsini bir an önce götürün. Götürmüyorsanız böyle devletin mallarını ziyan etmeyin. Boş yere yatırmayın. Böyle köşelerde bak, burada da bir tane devletin aracı var. Boş boş yatıyor. Burada yatıyor. Orada insanlar aynı balık tutuyor. Başında bekliyor. Ben de oradaydım, gördünüz. Orada olmayan zaten alıp malını götürüyor. Hiçbir şey bırakmıyor. Bomboş bırak. Ben de dedim ki ben buradayım. Gittiğimde burayı bomboş görsün. Yok diyor, kaldıracağım. Hayırdır? Sen kimsin? Beni burada yani git istemiyorum. Hayırdır ya, ben bir vatandaşım. Bu nasıl bir muamele? Sen ne hakkın var beni oradan kovmaya? O zaman köprüyü kapat. Ne araba geçsin ne hiçbir şey. Kimse de orada balık da tutmasın, durmasın. Ne demek? Böyle bir uygulama olabilir mi? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bunu yapan memur falan değildir. Memurluğu kullanan çeteler, mafyalar. Mafyalar böyle kullanır. Çeteler böyle kullanır. Bunlar da belli ki çete, mafya. Ben böyle videoları atarak ancak mücadele edebilirim. Ben öyle imkanım yok. Yok gideceğim adliyeye bilmem ne falan filan. Ben ne verecek yol para ne de bir şeyim var. Ben zar zor borç bulup faturamı yatırabilirim. Çay parası bulabilirim. Karnımı doyurabilirim. Zar zor. Ha, ben öyle gelirli bonker biri değilim. Serveti olan, hazır yiyen değilim.
Sıradan bir vatandaşım. <clears throat> Ama bunlar bana sıradan vatandaş gibi davranmıyor. Örnek, A'yı şikayetini ciddiye alıyor. Ben B oluyorum. Benim şikayetimi hiç takmıyor. Bu nasıl bir sistem? Nasıl bir adalet uygulaması? Nasıl bir saçmalık? Siz karar verin. Şimdi izleyiciler karar versin. Hah, geldim şimdi. Şimdi buradakileri de çekeceğim. Karşıya da geçmeyeceğim. Heh. Her gün yağmur, çamur, kar deme. Her gün var. Mutlaka var. Mutlaka ne olursa olsun mutlaka var. Ben altı yedi aydır gece gündüz <coughs> bu köprüdeyim. Unkapanı köprüsünde aşağı yukarı. Hemen hemen full altı, full artı full. Hah. Ben çekeceğim. Videolar. Videoları çekip atacağım hepsini. Şikayetimi yine yapacağım. Hah. Görüyorsunuz. Bak. Görüntülere bak. Rahatsız. Kötü görüntümüş. Ya neyi kötü görüntü? Kimi kandırıyorsun? Ne saçmalık? Böyle bir saçmalık olur mu? Böyle bir saçmalık olur mu ya? Hah. Ne, ne kötü görüntü? Normal. İnsanlar balık tutuyor. Ben de onlardan biriyim. Yani niye bu insanlara yaptığın muameleyi bana yapmıyorsun? Sen mafyasın, sen çetesiniz. Bunlar mafya, çete hepsi. Bunlar belediye falan değil, polis memuru falan değil. Çeteler. İstediği gibi kullanıyorlar. O devletin kılık kıyafetini istediği kişiye istediği gibi kullanıyor. Gaspçılar, hırsızlar, soyguncular. Hırsızlar öyle yapar, gaspçılar yapar, mafyalar yapar. Başka kimse yapmaz.
Gördüğünüz gibi. Bir tane de burada bak Büyükşehir Zabıtası yazıyor. Böyle bir araç. Bu ne değil mi? Dikkat etmedim de böyle bir araç işte. Geliyor bana işlem yapıyor. Böyle bir saçmalık var. Hani işlem yapsa, kayda geçse eyvallah, kayıtta bir tutanak da yazıp vermiyor, bir kağıt da vermiyor eline. Hiçbir şey alıp götürüyor. Kabile devleti gibi. Kabile devleti de değil, hırsızcı, hırsızlar, soyguncuların yaptığı muamele. Hırsız alır, kayıt tutmaz, çalar malını götürür. Gaspçı alır, çalar malını götürür. Mafyalar komut alarak bir kişiden yapar. Ah, ben de şikayetçiyim diyor. Benim şikayetim hiç ciddiye almıyor. Böyle bir saçmalık var mı? Benim şikayetimi almayacaksın, işlem yapmayacaksın, gideceksin evinde rahat yiyeceksin, içeceksin. Öyle bir şey yok. Ben verdiğim vergide, herkesin verdiği vergide yiyip içeceksin ama istediğin kişinin emri altında, komutu altında çalışacaksın. Böyle bir saçmalık yok. Şikayet her vatandaşın hakkıdır. Her vatandaşın şikayetini de ciddiye alırsın. Eğer istediğin kişiyi sadece alıyorsan sen, siz mafyasınız, çetesiniz demektir. Bunlar memur falan değil. Mafya, çete bunlar. <coughs> Gördüğünüz gibi. Ha, karşı tarafta tıklım tıklım. Burada tıklım. Hah. Ben orada sandalyem vardı, kovalarım vardı, çantam vardı. Burada da kovalar, çantalar falan var. Değişik bir şey yok. Sen bu kadar insan varken, bu kadar kova, çanta, bilmem ne varken sen cımbız gibi gelip beni mi buldun ya? Beni mi buldunuz? Özel seçtiniz. Cımbızla. Ha? Böyle bir şey yok. Böyle bir yönetim sistemi yok. Her gün çekeceğim video. Her gün atacağım. <clears throat> Her gün atacağım. Bu mafyalar. Bunları görevde tutanlara da yazıklar olsun. Bunlara işverenlere de yazıklar olsun. Bunlar mafya, bunlar çete.